Mertens. İzle o zaman golü. Haydi oğlum. Gol! Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte F C yirmi beş oynuyoruz ama bu son F C yirmi beş videosu. Çünkü artık askerlik zamanı. Yani ee, askere gideceğim. Bu kadar yani. Bu son F C yirmi beş videosu. Agalar yok. Tek başına Rivals'ta savaşacağız. Ee, birini çağırdım. Ben oyun oynuyorum, gelemem. Diğeri desen ortalıkta yok. Diğeri desen çalışıyor. O yüzden yani agalarsız bir F C yirmi beş videosuna hoş geldiniz. Askerlik sürecim için şunu konuşabilirim. Heyecanlı değilim. Yani normal. altı ay gideceğim geleceğim. Ama geri dönüşüm efsane olacak yani. Planlar var tabii ki de. Ee, planlarım şunlar. Belki nasıl diyeyim, vlog çekmeye başlarım. Hani böyle yazdık yerleri vesaire. Oo, kuştaşım gelmiş. O şekilde yani I R L tarzı, vlog tarzı, neyse daha çok konuşuruz bunun üzerine yani.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
Hocam.
And we're getting ready to bring you FUT Rivals action.
Ama geri dönüşüm güzel olacak.
Stuart, how do you see this one going?
Çünkü çok fazla planım var.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Canlı yayın vesaire olsun, vloglar olsun, canlı I R L'ler olsun.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Ee, hem hoşuma giden bir şey. Video çekmek yoruyor ya. Üş-, çok üşengeç biri olduğum için canlı yayın yapmayı tercih ederim.
I'm sure that's the N F A way of coaching here today.
Ya ben vlog çekmek daha keyifli olur. Ama oyun videosu çekince birazcık sıkılıyorum.
And here's the starting eleven for the Dragons.
Neyse hadi bakayım birazcık.
Thibaut Courtois is the keeper of choice.
Oyuna fokus.
Paolo Maldini plays alongside Frank Rijkaard in central defence and leading the line.
Sadece kazandığım yerleri koyacağım bu arada yani. Şey beklemiyorum, kaybettiğim yeri çok koymam. Şimdi Puyol verdi yukarıya Lampard'a.
Goals, but the general play made him the best player on the pitch by a long way.
Lampard çekti. Verdi arabasını Gareth Bale. Bale efsane oyuncu. Bale onu çok sever. Gareth Bale çekti. Çizgide top kaldı. Hop kaptı Alexander Arnold. Arnold bıraktı aşağıya. Lampard verdi. Kluivert. Kluivert vurdu ve bir sıfır. Arka, arkadaşlar çok fanatik değilim. Yani arkamda Fenerbahçe'yi görmüş olabilirsiniz yani. Asla asla fanatik değilim. Öyle bir şey yok yani ya. Ali Koç istifa. Kardeşim istifa etsene amına. Ya şimdi sağımda chat olmadığı için ne konuşacağımı bilemiyorum. Yani online bir akış yok. Öyle kendi kendime konuştuğumda şizofren hissediyorum. Bakacağız artık, sarar umarım. Rudiger verdi arabasını. Çok güzel geçti. Ver offside hocam, hocam offside. Kaldırdı bayrağı. Ya da neyse. Hmm. O siktir, Yamal bomboş kaldı ya. Yaptık. Biraz, biraz ciddi oynasak aslında biraz fark atarız.
Lüvert. Çekti. Bu yılda kaçırdık. Çok güzel. Hop tık tık. Hop ve gol. Mükemmel bir gol. Ha, baba bitirdik bu sporu ya.
Who can he play it to?
Alayım hocam topu. Arnold kaçırdı. Bıraktı. Offside yok. Az siktir ya.
Giving the ball to the opposition that time.
Kaçır hocam. Kaçır hocam. Çok iyi. Verdik yukarıya. Çek. Hop tık yukarıya. Arkadaşlar sakin kalacaksınız ve pas oynayacaksınız. Bu kadar yani. Çok bir şey yok. Tık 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 tık. Kaç oğlum.
Alexander Arnold.
Hop tak. Az siktir. Ben hata yaptım.
Keep hold of it.
Hata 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 hata. Neyse. Ananı sikeyim. Pas veremedim ki.
Morientes. And then with a real chance.
<laughs> Çok korktum.
Reaching it.
Ya videoda çok konuşmayacağım. Sadece oyuna odaklanıyorum yani. Çünkü sağ aşağıda chat met bir şey yok yani. İnternet yavaş olduğu için kodumun muhtarı internet yapmıyor. altı aydır internet gelecek. Yeter. Buna koyayım.
And attacking possibilities for the
Kendi evine çektiğimizi çekmiyor böyle muhtarım var ya.
Nicely enough, but the fact of the matter wasn't on target.
Kadar arıyorum. Asiktir ya. Vurma vurma. Eşek. Aga arıyoruz. Türk Telekom'u vesaire. Benim altyapım Türk Telekom'u. Diyor ki muhtar ilgilendi. Ya kardeş siktiğimin mahallesine bir tane altyapı çekemiyorsanız sizin ben vereceğiniz desteğin anasını sikeyim.
Fine piece of goalkeeping to push that away.
Yani böyle olmuyor hocam. Gel bakalım aslanım. Gel bakalım babaya. Babaya gel. Nereye gidiyorsun ya? Amına kodumun salağı. Nereye gidiyorsun? Koş oğlu. Gole bak. İzle. doksana yazacağım burada. Linda çıkardı. Linda. Linda buraları sever. Ananın amı. Yani hocam bu kadar da değil yani. Hop ver hocam. Ver. Oo pasa bak. Çok iyi. Verdik aşağıya. Guil bıraktı. Anayın. Kaçır oldu şu araya.
Morientes.
Onunu. Ver yukarıya. Aferin. Böyle yukarı oynarsın köpek evladı seni.
And they'll get ready for the throw-in.
Tıt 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 tıt. Bill Smith. Oba. Verdik aşağıya. Çok güzel oldu şu. Ver yukarıya. Çok güzel. Kaç oğlum araya. Amına kodum.
All his defensive acumen to cut it out.
Ağır başlı göt. Offside'e düşeceğim seni. Fırrım.
Keira Walsh.
That's a lovely ball.
Alayım ben onu. Tık ayağı böyle oynarız. Tık. Ama yani arkadaşlar bu böyle olmaz. Takım. Kendine gel. Bu maç böyle bitmeyecek. Ben kazanacağım. Kendimi hissettim. <laughs> Kalpten gitti. Haydi oğlum. Linda. Linda. Kaçır oğlum. Haydi tek tek tek. Linda vurdu. Kornerden gol geliyor. Aa, sen beni enayi sandın ha kardeş. İzle o zaman golü. Gol! Ah! Ananı böbreğim ağrıdı. Ne oldu lan? Ha, yavşak seni. Son anımıza kadar oynarız yani kardeşim topla. Anlatabiliyor muyum?
Now options are plenty.
Mbappe ta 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 ta. Orospu çocuğu golü çaldı. <laughs> Çok korktu offside olacak diye. <laughs> Orospu çocuğu. Nasıl çaldı golü amına koyayım? Ya koş.
Play their way into the game, be confident on the ball, and hopefully we won't be disappointed.
Verdi. İki kişi kontrol her zaman daha zordur. Guil. Gullit. Vur oğlum aşağı oğlum. İki kişi her zaman daha zordur. Onu unutmayın. Çok anlaşmamazlık yaşanabilir bu şekilde.
Oh, a great chance. And this could be. And it's all been sorted out by the goalkeeper.
Ama yani ben de beleş mal gibi kaçırırsam yani bu iş yaşayacağım. Ver iki kardeş.
Bit of a squeeze on here, and this is a test of...
Ne oluyor lan? Ben bir şey yapmadım. Kardeşim sakin ol ya. Ananı mı siktiler? Ne iş?
Could be dangerous. This has to be.
Çok be. Ah be çok bastım.
Lifted nicely. That's...
Aslında ah ah bak çekeceğim de. Ben şu an odaklanamıyorum. Verdik aşağıya. Çektik bıraktık.
Now, this might be promising. Is this the equaliser?
Tek gol. Ya abi üstüne vurdum.
And the keeper's done really well to keep that out.
Aşağı versene be kardeşim tekte. Bitirelim aşağıya amına koyayım.
Messi. It looks the right ball. He's in here. And they've scored again. That puts them further in front. What a... And the hard work pays off.
Yok yok mu ya?
They won the ball.
Amına koyayım ya.
Chance for getting behind with that.
Мы из поколения мужчин, выращенных женщинами. Поможет ли другая женщина в решении наших проблем?
Nicely.
Bir çok
With that, it's a quite wonderful hit.
iki sıfırdan üç.
A sense that a late equaliser could be on the cards.
Haydi hocam. Haydi. Haydi Russo. Seversin. Russo.
They're not getting close enough here.
Çok hızlı. Russo verdi aşağıya, eline gelmedi.
Well, it looked promising, but only up to a point.
Roberto.
Siyah oldu, üzülme, anla artık, belki de huzur buldu.
Ananı sikeyim, gole bak.
Diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan.
So level pegging as the game kicks off once more. The score resistance surely win the game. The promise of some.
Haydi oğlum. <laughs> İşte bu amına koyayım. Biz Fenerbahçe'yiz oğlum.
Well, here's the replay.
Anlatabiliyor muyum lan?
Despite lots of pressure from the defender, he manages to hold him off.
Fenerbahçe. Amına koyayım. Hadi abisi.
And there's the final blast.
Hadi abisi.
Not the result these fans were hoping for.
Hadi abisi. Gidin abicim. Hadi abi.
Sue, what did you make?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmazsınız. Ee, dediğim gibi altı ay sonra geleceğim. Askere gideceğim. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Ondan sonra vlog vloglar patlar artık. Yani bu son F C yirmi beş video. Çünkü bu video maksimum sekiz dokuz dakika arasında civarı olur veya on dakika bilemeyeceğim. Ee, aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Şöyle mi? Nasıl lan? Bizi dövmezler değil mi? Şöyle miydi aman koyayım? Görüşürüz.